Dostlarım herkese selamlar. Son birkaç gündür yağan yağmurlardan sonra açan güneş ve biz yine derenin kenarındayız. Arkadaşlar, burada çekim yapmamın sebeplerinden biri az önce rastladığım, aslında sürekli geçtiğim fakat hiçbir şekilde dikkatimi çekmeyen <clears throat> bir görüntüyü sizinle paylaşmak istedim. Tabi bunlar biraz da definecileri ilgilendiren bir konu. Aslında şurada da bir oyuk var. Şurada tam 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oyuk var. Anladığım kadarıyla, gerçi kulaktan duyma bilgilerle diyeyim, bunlarla ilgili pek bir bilgim yok. Ama her birinin birer mezarı temsil ettiğini söylüyorlar. Şimdi hem bunu göstereceğim hem de etrafı. Buradan hemen aşağı inip buranın nasıl bir yer olduğunu size göstermek istiyorum. Tabi biraz da definecileri ilgilendiren bir konu. Yukarılara doğru da. Şunu da belirteyim. Burası çok eski bir yerleşim yeri. Yani daha doğrusu Ermenilerden kalma. Bugün hava güneşli. Çalışmak için çok uygun. Şöyle çıkayım. Tekrar buralara gelmek güzel. Dediğim gibi arkadaşlar, şurası benim yol güzergahım. Sürekli buradan gidiyorum böyle çalışma yerine ama bunu ilk kez görüyorum. Tabii aslında su dolmuş diye anında belli ettirdi kendini. Hiç fark etmemiştim. Şimdi buradan bir de etrafı da gezdireyim. Şöyle göstereyim size. Yani gözden kaçan bir şey varsa ne diyorum, sadece definecilerle ilgilendiren bir konu.
Bilen varsa yorum yapsın. Şimdi ne diyorum? Direkt çalışma yerime gideceğim. Artık orada görüşürüz. Şimdi az önce hemen şurada gösterdiğim oyuklardan sonra gördüğünüz gibi şurada da bir çalışma yapılmış. Etraftan belli ediyorum ha. Dediğim gibi oymalar hemen şurada, geldiğim yerde hemen biraz aşağısında. Şurada da umarım belli ediyordur. Güzel bir kazı çalışması yapılmış burada. Etrafı da yine göstereyim size. Şuradan. Belki gözden kaçan bir detay falan vardır. Buralarda birçok yerde kazı çalışmalarını görebilirsiniz aslında. Ama bizim asıl işimiz derede altın. Bunu sadece define işiyle ilgilenen arkadaşlara küçük bir gösteri niteliğinde. Biz ne yapıyoruz? Hemen deremize gidiyoruz. Güzel ve ilginç gördüğüm herhangi bir şey olursa, özellikle oyma, işaret, bu tür şeyleri inşallah sizinle paylaşırım diyoruz ve çalışma yerimize doğru gidiyoruz. Yine yol güzergahı ve yolumun tam üstünde bir çalışma alanı daha. Ama bu çok derin kazılmış. Hem de çok çok derin. Umarım net belli ediyordur. Hemen etrafı da gezdireyim size. Şöyle.
Bakın az önceki gösterdiğim, yakınlaştırmaya çalışayım. Tam şu üst. Bakın şu üst. Az önce orada yapılan çalışmanın ardından hani bir kazı çalışması vardı az önce gösterdiğim. Hemen oradan bir de burası. Dediğim gibi yol üzerinde olsun, etrafta olsun birçok kazı çalışması görebiliriz. Ve yine belirteyim. Eski yerleşim yeri. Şu büyük kaya dikkatimi çekti. Sanki bir surat, bir de burnu var üstünde. <laughs> Tabii espri bu. Devam ediyorum. Dostlarım, çalışma yerimi seçmeden önce arkadaşlarımı bekledim. Onların gelmesini. Şu an kendimize güzel bir çalışma alanı seçtik. Derenin hemen kenarı. Buradaki toprağı alıp sadeleştirmek için hemen şurada biraz ileride daha uygun bir yer var. Orada sadeleştirip panlama yapacağız. Yeni çalışma alanımız. Numuneleri hemen şu kovaya doldurup göstereyim. Buradaki geniş alana getirip orada panlama yapacağız. Ve sonuçları hep birlikte göreceğiz tabii ki. Manzara güzel. Hava da güzel. Ve eğlenceye hep birlikte katılacağız. Beklemede kalın. Arkadaşlar son hızla çalışmaya devam ediyoruz. Özellikle arkadaşımızın çıkardığı parçalar gayet iyi ve güzel parça. Bir yandan konsantremizi hazırlıyoruz. Bir yandan da panlama. Ama ben konsantre hazırlamadan direkt panama boşalttım. Arkadaşlar çalışma yerimizde gerçekten çok güzel parçalar çıkmaya başladı.
Tabii öncesinde birkaç pan aldık. Denemesini yaptık. Çıkan parçalara göre, sonuca göre videosunu çekmeye karar verdim. Çünkü her yerden toprak alıp böyle panlama yaptığımız zaman güzel sonuç çıkmıyor. Bazen işte altına denk gelmiyoruz. Gelmediğimiz zaman da videosunu çekmenin hiçbir anlamı yok. Ama bu kazdığımız yer gerçekten iri parçalar getirmeye başladı. Tamam. Şunu buradan da hemen umarım. Oo! Ayhan Bey.
Maşallah.
Hele gel gel. Parçaya bak, parçaya.
Maşallah.
Süper ötesi bir parça.
Maşallah.
Arkadaşlar orayı böyle var ya, tabiri caizse dağıtacağız. Parçanın büyüklüğüne bakın ya. Harika ötesi. Arkadaşlar netleştirmeye çalışıyorum ama ışığın yansıması tamam. Gördüğünüz gibi güzel iri bir parça. Umarım hep öyle gelir. Arkadaşımız da orada panlamasını devam ediyor. Orada çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ve sonuçları hep birlikte göreceğiz.
Maceramız son hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Her yeni bir pan alışımızda güzel parçalar çıkmaya başladı. Çıkıyor yalnız, şunu da belirteyim.
Böyle bakıyor.
Böyle o büyük parça gibi henüz rastlayamadık.
Altı ekmeği içine bakıyor. Altını götürüyor, altın varsa orada kalır. Herkes altın kalır.
Yalnız küçük parçalar zerre şeklinde de olsa her panda geliyor.
Altın sabit kalır. Altın biraz ağır olduğu için bu da çoktur. Arkadaşlar böyle bakıyor, böyle bakıyor. Ben bu şekilde bakıyorum. Ben görürsün bir tane bakıyor. Çok koyun da. Bir tane bakıyor.
Oo.
Burada derreler çıkıyor hatta abi.
Arkadaşın ama buradan belli etmiyor. Şunu panlamasını bir bitireyim. Ya arkadaşlar gözüme takılan bir taş var. Arkadaş kıpkırmızı, belli etmiyor ama şeffaf bir taş. Buradan tam net belli etmiyor. Ben panlamaya devam ediyorum. Bizi ziyarete gelen birkaç arkadaş daha var. Onların da eline panı verdim. Acemi acemi takılıyorlar. Evet bak şurada güzel bir parçamız var. Evet. Güzel bir parçaya daha denk geldik. Şurada yanında bir, iki parçamız daha var. Şuradaki parçamız güzel.
Yok kral, buraları bitirmişsin, bir şey yok.
Yok.
Aldığımız yeri hemen size göstermek istiyorum. Şu büyük kayaların hemen altı. Alta doğru biraz su birikintisi var. Aldığımızda su birikiyor içine. Şuradan. Hemen şu taşın altında ve ağaç kökünün hemen altı. Çıkan sonuçlarımız güzel. Yalnız öyle iri bir parçaya daha denk gelmedik. Sadece bir tane. İlk pan alışımızda bir taneye denk geldik. Sanırım kendi kendimize bir nazar değdirdik. Ama ne diyoruz? Eğlenceye devam. Şimdi de arkadaşın çıkardığı parçalara bakıyoruz. Bir saniye.
Daha yerini bulmuşsun.
Evet. Tamam. Parçalarımız hemen şurada. Siz oradan almaya devam edin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen arkadaşın acemi acemi, yani acemi şansı dedikleri bu olsa gerek.
Değil mi parçaları Ben ne acemisi daha profesyonel.
Tabi daha artık 2-3 defa aldılar ya eline, hemen profesyonel oldular. Arkadaşlar eğlenceye devam. Arkadaşlar aldığımız yerden çok güzel sonuçlar çıkarıyoruz. Şimdi de videoyu çekmesi için arkadaşa verdim. Az önce bir arkadaşın da panına 7-8 parça küçük de olsa geldi. Fakat çekimlerini yapamadım tabii ki. Şimdi bakıyoruz.
Ya özellikle şeffaf olan, telefonda taş gibi belki görünebilir ama şeffaf kırmızı. Bu ne taşı bilmiyorum. Ve içinde sürekli çıkıyor. Evet, şimdi bir kanlamasını yapalım. Ha, şuralarda zerreler var. Belli ediyor mu? Şunu sadeleştirip öyle yapalım. Evet. Görünüyor mu? Şöyle güneşe doğru tutayım. Belli ediyor mu orada? Evet. İstersen ben bir alayım. Evet. Şurada 1, 2, 3 küçük parçamız daha var. Arkadaşlar böyle devam ediyoruz. Daha büyük bir parçaya denk gelmedik ya. Ama olsun. Eğlenmek bile güzel. Dostlarım, şimdi de arkadaşım çıkardı. Hayatında ilk kez yapıyorsun değil mi?
Aynen.
Arkadaş şu güzel bir parça. İşte çıkardığımız güzel parçalardan bir tanesi daha. Ya bunları çıkarın işte gözümüz gönlümüz açılsın.
Gel abi gel.
Bir güzel haber de yandan arkadaştan aldım. Ayhan arkadaşımız. Of!
Maşallah.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ha var içinde var ha.
Arkadaşlar çıkan parçaya bakın.
Ha var ha. Vay maşallah.
Arkadaşlar 1, 2, 3, 4 parça. İri.
Ahmet.
Alıyorum.
Gel gel gel.
Böyle bir şey yok ya.
Gel parçaya bak. Üç tane bir yerde çıktı.
Arkadaşlar şunu hafif şuradan çok hafif bir sadeleştirip parçaları daha net bir şekilde size göstermek istiyorum.
Gel bak. Ha, abi yok ya, sen yanlış görüyorsun.
Heh. Şöyle.
Yok yok, pirinç değil.
Ha bak ha.
Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Şunu sadeleştirip öyle bakayım size. Evet.
Düz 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 maşallah maşallah nazar değmesin.
İnan.
Yemin ederim maşallah maşallah.
Gerçek. Arkadaşlar harika bir parça ve yanındakilerle birlikte.
Bu doğru pirinçtir ya.
O pirittir, o parçalanıyor etrafında.
Oo, 1, 2, 3.
Hala bas üzerine. Yok.
Ayhan arkadaşımız resmen şov yapıyor bugün.
Patlanmadı bak bu.
Arkadaşlar bizimle kalın. Böyle güzellikleri görmek istiyorsanız kesinlikle bizimle kalın.
Yok abi. Pirit değil, altındır.
Evet o da. O
Bir bakalım. Pirit olup olmaz. Ayhancığım süpersin.
Abi o pirittir yoksa altındır.
Yemin ederim gördüğüm en güzel parça.
O da altın. Aynen. Bir parça da olsa tamam.
Bu daha iyiydi, görmedin.
Ha?
Arkadaşımız da bulmuş.
Abi.
Harikasınız.
O bu kadar değil.
O da bu kadar var ya.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ha, savaşı bu kadar.
Arkadaşlar
Her yerdir, her yerdir. Bunlar var ya.
muhteşem ötesi ya. Her panda çıkan altın sayısı en az diyorum.
Hele bir yağmur olsun sen gör o zaman.
Al abi, al bunu da çek abicim. Abicim hemen.
Şurada bakın. Bir parçamız burada. Arkadaşım çıkardı. Ve asıl parçalar burada. Bunu hafif bir sadeleştireyim. Heh.
Ahmet'inki de iyisin, maşallah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ya.
Ha, Ahmet'inki de iyidir. Ama Ahmet'in yerine geldi. O da
Güzel parçalar çıkmaya başladı ya. Arkadaşlar harika bir yeri yakaladık. Harika bir yer. Şimdi o yeri size gösteremiyorum. Çünkü bir dahaki videolarda yerimizi tespit edenler var.
Abi.
Maalesef. Orayı kesinlikle göstermiyorum. Ve şunu söylüyorum.
Ya.
Arkadaşlar videoyu artık burada kesmek zorundayım. Devamını ikinci videoda göstereceğiz. Ve ne diyoruz? Şimdilik herkes Allah'a emanet olsun ve bizimle kalsın. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. İkinci videomda çıkan parçaların hepsini toplu olarak hepsini göstereceğiz size diyoruz ve herkesi Allah'a emanet ediyoruz.